Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Aracımızın anahtarından camlarını nasıl açıp kapatabiliriz? Bu videomuzda hızlı bir şekilde bunu göstereceğim sizlere. Öncelikle aracımızda bu özelliğin olması gerekiyor. Şimdi başlayalım. Kilit açık simgesine basılı tutuyoruz. Camlarımız açılıyor. Gördüğünüz gibi. Kilit simgesine basılı tutuyoruz ve camlarımız kapanıyor. Yine çok sıcak bir havada içeride biriken sıcak havayı aracınıza binmeden bu şekilde camlarınızı açarak içerideki sıcak havadan kurtulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tamamen açıldı. Ve yine bu şekilde kapatmış olduk. Aracınızın anahtarı ne kadar mesafeden kapıları açabiliyorsa camları da aynı mesafeden açabilir. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.